Sayın Hazirun, saygıdeğer e, Yönetim Kurulu ve Divan Kurulu. Öncelikle Divan Kurulu'na ben de teşekkürlerimi e, bildirir ve e, yeni dönemde de e, eski dönemde olduğu gibi başarıların devam etmesini e, temenni ederim. Evet, e, şimdi e, öncelikle e, yine Çanakkale'den bahsedildi. Doğrudur, Çanakkale Savaşı. E, şunu e, bildirmek istiyorum öncelikle, bunu söylemeden geçemeyeceğim. E, Çanakkale Savaşı'nda da e, özellikle Mektebi Sultani'de e, lise son sınıfta e, mezun vermeyen e, sınıfın bütün e, öğrencilerine e, şahsınız, şahsınız karşısında e, şükranlarımı e, bildiririm ve e, e, Allah e, hakikaten kendilerinden e, e, şey olsun <laughs> yani sağ olsun. E, çünkü korkmadan, çekinmeden savaşa gidip ve o savaşta birbirlerine sarılarak e, komple e, bir şekilde e, canlarını vermişler, vatan için vermişlerdir. Ha, bunu söylemeden geçemiyorum çünkü biliyorsunuz e, bizleri e, nelerle suçluyorlar. Bu da bir onlara örnek olsun veya <laughs> başka bir şekilde kapak olsun, bu kadar. Şimdi futbolla konumuza devam edecek olursak, evet, e, geçenlerde çok yakın bir zamanda biliyorsunuz e, Fenerbahçe Trabzonspor maçından bahsetmek istiyorum. E, çok kötü bir olaylar yaşandı. Bunu e, ülkem adına da kabul etmek istemiyorum. Yani gerçekten insanlar yavaş yavaş futboldan soğuyorlar. E, bundan dolayı her iki e, kulübe de e, vallahi geçmiş olsun diliyorum. Hem Fenerbahçe kulübüne hem Trabzonspor kulübüne, yine Fenerbahçe kulübünün futbolcularına. Şimdi e, bir kere e, valiliğin, yani bu kadar e, önemli bir maçta valiliğin nasıl gerekli önlemlerini almadığını e, anlamak mümkün değil. Yine stada o giren şahsın, özellikle Almanya'dan gelen şahsın yüzünü kapatarak e, hangi şartlarda stada girebildiğini anlamam mümkün değil. Tabii ki e, karşılaşmanın hakeminin Niye mücadeleye son vermediğini bilemiyoruz. Belki de şahsi düşüncem, e, Fenerbahçe iki sıfır öndeyken bunu yarım bıraksaydı belki de kendi, kendisine çok büyük tepkiler gelecekti. Bundan da çekinmiş olabilir ama bu maçın yarıda kalmamasını da anlamam mümkün değil. Şimdi bundan dolayı e, her ne kadar e, Fenerbahçe kulübüne üzüntülerimi iletsem de, geçmiş olsun desem de, yalnız bir şekilde de e, nefsi müdafayı geçen e, Fenerbahçeli harek-, e, Fenerbahçeli futbolcuların e, diğer kişilere, yani e, taraftar olsun fark etmez, yaptığı hareketleri de tasvip etmem mümkün değil. Çünkü kendileri maçtan sonra sevindiler, tamam, ama ondan sonra ortamın gerginliğinden dolayı soyunma odasına gidebilirlerdi. Neyse, zaten bu konuda e, Fenerbahçe Hukukçular Derneği gerekli e, savcılığa suç duyurusunu yapmıştır. Yani olayın bütün detayı araştırılacaktır ve suçlular gerekli cezayı görecektir. Burada zaten ben de katılıyorum itidal olayına. Bu bizi aşıyor. Yani Fenerbahçeli futbolcu bir maç ceza alsa veya üç maç ceza, herhangi bir tanesi bizi ilgilendirmiyor. Biz yolumuza bakıyoruz. E, bu konuda e, kulübün de itidal çağrısına ben de katılıyorum. E, yani bu konuda bizim daha fazla yapacak bir şeyimiz olmadığına inanıyorum. Yine Süper Kupa'nın tarihi işte yedi Nisan. Fakat bu tarih tabii yeni belirlendi. Ya önce de olsaydı, bir hafta sonra da olsaydı, iki hafta sonra da olsaydı ben ona da bir şey demeyecektim. Yani e, düşüncem o şekilde. E, tabii ki taraftarlar e, bize bizim zamanında maçlarımız çok sıkıydı. O zaman e, talebimiz geri çevrildi. Yine geri çevrilmesi lazım deseler de ben ona katılmıyorum. Yani iki hafta sonra da oynarız. İyi olan kazanır. Hiçbir şey fark etmez. Dolayısıyla burada yine itidalın yani e, olması gerektiğine inanıyorum. Şimdi fakat bunların dışında e, itidal dediğimiz zaman e, farklı bir tarafa gidiyoruz. Şimdi e, eğer şu maç olmam, yani bu maç bu şekilde oynanmamış olsaydı, yani bu maç dediğim e, Fenerbahçe'ye Trabzonspor maçı. Belki biz burada çok daha fazla, çok daha farklı konulardan bahsediyor olacaktık. Nitekim benim de şu anda burada çok fazla konuşmaya keyfim gerçekten yok. Yani olmaması gereken şeyleri biz bu sene ne yazık ki görüyoruz, izliyoruz ve hakikaten e, yurt dışına da e, rezil olduğumuz gibi bu ligin değerini de düşürüyoruz. Yani e, ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi e, sizin de malumunuz e, Ali Koç'un geçenlerde camiaya bir lafı oldu.
İşte beka, Galatasaray bu ülkenin beka problemidir dedi kendisi. Şimdi e, bu lafa e, susmak mümkün değil. Yani bakın e, bir e, e, Can Aydın konferans salonunda olarak karşımda kendisi duruyor, e, bana bakıyor. E, ben bir e, Mektebi Sultani'de öğretim görmüş bir insan olarak ben susamam. Ve bundan dolayı ben e, Galatasaray Hukukçular Derneği Başkanı sıfatıyla değil, ben Hüsnü Seçkin Koç olarak geçen hafta Ali Koç hakkında savcılığa iki yüz on altıdan suç duyurusunda bulundum. Tamam, itidal ama nereye kadar? Yani bunu yapmak zorundaydım. Ee, bakıyorum Türkiye'de kendisi hakkında hiç başka e, suç duyurusunda bulunan yok. E tamam, bulunmayalım mı? Yani bu da mı bizim üstümüze yapışsın diğer şeyler gibi? Yani e, neymiş? Galatasaray Türkiye'nin beka problemi. Ben kabul etmiyorum. Tek başıma da kalsam, Galatasaray'ın Don Kişot'u da olsam ben bu suç duyurusunda e, gerekli e, çalışmalarımı yaparak sonuna kadar e, gideceğim. Ama şöyle bir durum var. E, kendisi başkan, e, başkanım hakkında da suç duyurusunda bulundu. E tamam, e, peki bir şey demiyorum, e, biz bulunmayalım. Ama şimdi bu suç duyurusuyla e, ilgili olarak dolaylı yoldan belki de camiayı ilgilendiren bir karar çıkacak. Camia dediğimiz zaman da e, yani işte temsil eden başkanımız. Dolayısıyla e, bu konuyla ilgili olarak ben başkanımdan geçen divan toplantısında e, randevu talep ettim. E, ama görüşemedik. E, dolayısıyla bu konuyla ilgili olarak itidal konusu yani. Dolayısıyla benim e, yalnız kalıp kalmayacağım, yönetimin bu konuda ne düşünüyor, ne düşünmüyor, e, itidalle birlikte di-, e, diyorum. Dolayısıyla e, tekrardan sizden başkanım randevu talebim devam etmektedir. E, çünkü ben de ona göre e, bir e, savunma şekli e, tek başıma da olsa belirleyeceğim. Hiç önemli değil. E, bunu söylemek istedim. Evet, yani e, bunu e, kesinlikle kulübe, yani zaten e, bunu derneğin de dışında, kulübün de dışında şahsi olarak e, yapmış bulunuyorum. E, kulübümü de bu konularla ilgili e, zor duruma düşürmek istemiyorum ama bir Galatasaraylı olarak, bir divan üyesi olarak ben bunu içime yediremedim ve yediremem. Bunu size kesinlikle söylüyorum. Bunun dışında tabii ki itidal, yani şurada çok az bir zaman kaldı. Çok zor günlerden geçmekteyiz. Arada bir seçim var falan filan. Ee, bu akşam E, başkanım, e, iftar buluşmasında e, işiniz zor olsa da size başarılar diliyorum. Yani inşallah e, Sayın Ali Koç'la, ben kendisini severim. Yani iyi bir e, holding e, patrondur, yöneticisidir futbol hariç. E, inşallah bu konuları e, A'dan Z'ye konuşabilir ve çözebilirsiniz. Çünkü iki kulüpte, iki güzide kulüp, yani işlerin buraya gitmemesi e, gerekiyor. Tabii ki her şey tek başına sizin elinizde olan bir şey değil. Ama ben yine sizin elinizden geleni yapacağınıza ve e, belki de e, iki kulübü belli bir yerde e, bir barış ortamına getireceğinize inancım so, e, sonsuz ve yine de e, size bugüne kadar yine yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı da başarılarımı borç bilirim. İyi günler.